Bu hayvanın yıllardan beri Marmara bölgesinin e, Trakya kısmı haricinde ülkemizde dolaştığını söylüyoruz ısrarla. İlk dediğimiz gün hayvanın Türkiye'de olmadığı şeklinde çok e, aşırı, yani böyle e, ne bileyim e, söylemeyecek cümlelerle üstümüze gelindi. Biz bu hayvan Türkiye'de var ve yavruluyor diyoruz. Bunu da tabii ki e, hani oturduğumuz yerden söylemiyoruz. Genellikle Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde çalışan bir ekibimiz var. E, yıllardan beri de bu coğrafyada <clears throat> her yerde dolaşıyoruz. Ancak Hakkari'den Muğla'ya, Artvin'den Edirne'ye kadar e, da bu ülkeye hakim bir ekibiz. E, bizim de arazide foto kapanlarımız var. E, bugün e, herkesin e, belki de kapısına kurduğu türden biz de e, belki hani e, çoğu sahada da izin alamadığımızdan dolayı foto kapanları resmen köylünün arazisine kuruyoruz. Yani e, ziraat arazilerine de foto kapanlar kuruyoruz. Çünkü pars dediğimiz hayvan çok büyük alanları geziyor. Bu iki ilde var derken birbirinden uzak iki ilden de zikredilse, iki komşu ilde olsa biz şunu söylüyoruz. E, ta bakıyorum e, eski söylediklerime on beş yıl öncesinde bunun otuz kadar ilimizde olduğunu söylemişiz ki bu otuz ilin de e, hepsinin bir yerde kümelenmediğini, yani e, İç Ege'den, e, Akdeniz'in e, Batı Toroslarından tutun, ne bileyim işte Batı Karadeniz'e kadar da uzandığından bahsettik. Ben bu hayvana nerede rastlamadım dersem gittiğim her yerde e, yani ya göke, gökyüzüne bakarak yürüyoruz, kuş görmek ya da yere bakıyoruz. E, öncelikle iz veya herhangi bir kalıntı artık e, tespit edebilmek için. Yani ayak izi bizim işimiz diyeyim artık. E, çünkü teknoloji bugün daha e, fotokapandır, e, termal kameradır gibi boyutlara ulaştı. Biz yıllar öncesinden beri bu hayvanı ayak izlerinden öncelikle tespit ettik. İlk tespitlerimizi onunla yaptık. Bugün de hala o e, çöpe atılmış bir e, yöntem değil bizim için. Her gittiğimiz yerde, karda, çamurda, e, her yerde ayak izi arıyoruz ve e, çok şükür ki bu hayvanın ayak izlerine çoğu gittiğimiz vilayette rastlıyoruz. Yani şu an e, ülkenin batı kısımlarında da, e, en batı uçlarında da, yani dediğim gibi Marmara'nın Trakya'sı haricinde ki ne bileyim İğneada ormanlarında da dolaşıyoruz, ayak izi arıyoruz, görmüyoruz. Demek ki sürpriz değil. Ne bileyim Bursa Uludağ'da da rastlamadık bugüne kadar mesela ama bu rastlanmayacağı manasına gelmiyor. Ne bileyim Denizli'nin Honaz Dağı'nda dolaştığımızda bakıyorsun ayak izine rastlamışız. Gidiyorsunuz işte Muğla'da ayak izine rastlamışız. Antalya'da, Mersin'de, Adana'da rastlamışız. Bunlar sürpriz değil bizim için. Kastamonu'da sürpriz değil. Ne bileyim Amasya, Çorum'da, Sivas'ta il vilayet saymaya kalktığınız zaman Doğu Anadolu'yu komple sayabilirim. Doğu Karadeniz'i komple sayabilirim ama yani ülkenin çoğu yeri sürpriz değil. Şimdi Bakan Bey'in açıklamasından sonra çok çeşitli mecralarda şunlar dillendiriliyor. İşte bu bölgeler ava kapatılsın diye. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bu hayvan bugüne kadar var olan mevcut sistemle geldi. Bunu unutmamak lazım. Artı dünyanın hiçbir yerinde de zaten bu söylenen, söylenildiği gibi bir uygulama yok. Bilimsel değil söylenenler. Size yani seksen bir vilayetimizin neredeyse yüzde yetmişinde bu hayvan, yüzde sekseninde dolaşıyor bugün. Yani bu bir pars, parstan bahsediyoruz. Trabzon'da konuşuyoruz şu anda. Trabzon'un dağlarında pars var. Bunu söylemekte bir sıkıntı görmüyorum ben çünkü Türkiye'nin çoğu yerinde bu hayvan dolaşıyor. Ülkemizdeki ilk saldırı kaydı da neredeyse biz bir makalemizde bundan bahsettik. Bir doktorumuzun e, açıklamalarından yola çıkarak çok eski yıllarda olmuş durumda. Yani e, Orta Anadolu'da diyelim. Tabii saldırabilir ama bu e, direkt saldırgan bir hayvandır deyip kamuoyunu da ürkütüp korkutmak istemiyoruz.